Çocuklar, size bir sürprizim var. Size sürpriz yumurta getirdim. <gasps> Bu odanın haline böyle. Yusuf, ne yaptınız burayı? İnanmıyorum, ben bu sürpriz yumurtayı size asla vermem buraları toplamazsanız eğer. Şuraya bakar mısınız? Market oyuncağı devrilmiş. Bunlar ne, arabalar yerlerde. Ya burada bile var. Yusuf, buraları nasıl bu kadar dağıtmayı başardınız acaba? Nasıl başardınız? Hala oyuncak oynuyorsun. Buraları hemen toplarsanız size bu sürpriz yumurtayı vereceğim, tamam mı? Bakın ben şimdi bunu nereye koyuyorum? Şuraya koyuyorum. Buraları toplarsanız eğer haklı, hak kazanacaksınız. Sürpriz yumurta sizin olacak. Hadi başlayın, hadi. üç, iki, bir başlayın. Evet, bütün oyuncaklar toplandı. Aferin size, hemen iki dakikada topladınız ya. Çok başarılı, çok hızlı. Bakayım. Hepsi burada. Süper. Gördüm zaten, ben sizi izledim yaparken, toplarken. Marketi kaldırmışsınız. Sa- bu tabureleri, bütün e, şeyleri, sandalyeleri düzeltmişsiniz. Market arabasını düzeltmişsiniz. Bakayım şuralarda bir şey kalmış mı? Ah, Yusuf'u koymadınız oyuncak kutusuna. Yusuf kalmış. Yusuf oyuncak kutusuna koyacaksınız. <laughs> Tamam, şimdi buna hak kazandınız. Sürpriz yumurta artık sizin olabilir. Alın bakalım. Paylaşın, tamam mı? Paylaşın, paylaşın. Kavga yok. İkiniz de topladınız, ikiniz de hak kazandınız bunu. Hadi bakalım, içinden alın. Kaç tane var?
Aa, iki tane var.
Aa, tam da iki tane varmış.
Bende de tane.
Yaşasın. Açabilirsiniz. Açın bakalım içinden ne çıkacak görelim. Ben de merak ettim ne çıkacağını. Şimdi birlikte göreceğiz. İkisi de açıyorum. Ne varmış? Aa, bir tane oyuncak çıktı ama ne olduğunu anlamadım ben. Neymiş bu? Hmm, pasta. Ömer, sana pasta çıkmış içinden. Yusuf, seninkine bakalım anneciğim. Yusuf'unkinden ne çıkacak acaba? Senden de acaba başka bir pasta mı çıkacak oğlum? Bakalım. Döküyoruz, döküyoruz. Hayır, Yusuf'unkinden de bir tane hareketli oyuncak çıktı. Çok güzel. Afiyet olsun çocuklar.
Bence bu, bu vardı.
Var mıydı? Aynısından mı çıktı? Afiyet olsun. Odanızı topladığınız için teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.